Anladım, bu da çok güzel. Çünkü kadınlar malum bence şeydir, yani etki ajanı. Hem kocasına hem oğluna. Yani her şeyi değiştiren ve her şeyi başka bir yöne götürebilecek olan kadınlardır diye düşünüyorum. Kadınların çok daha enerjik olduğunu düşünüyorum. Ve bu feminist zırvalardan uzaklaşılırsa eğer iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü ben feminizme gerçekten karşı biriyim. Neden? Çünkü Batı'nın bir içimize soktuğu bir silahtır feminizm. Ben kocamla omuz omuza olmak zorundayım. Halbuki görüyorsunuz hep erkek kadın erkeklere karşı falan dönüyor. Bunun Batı'ya özel olduğunu düşünüyorum. Ben kadın erkek omuz omuza Türk kadını hep öyle gitmiştir. Yani Kurtuluş Savaşı'nda da komuta mertebesindedir. Tomris Han komutandır. Hem kendi başına komuta mertebesinde işi götürür hem de aynı zamanda kadın erkek bir arada hem de erkek grubuna komutanlık eder Kara Fatma'da olduğu gibi. Yani bizim dışarıya bakıp da dışarıdan gözlemleyip de işte benim vücudum bana ait, ben özgür kadınım, ben bilmem neyim gibi gayet sığ şeyleri olan, sloganları olan batılı feminist tatavaya karnım tok. Çünkü ben çok uzun seneler yurt dışında yaşadım. Biraz da fenalık geldi onların bu bakışlarından ama şimdi çok iyi anlıyorum neden böyle bir bakış sahibi olduklarını. Çünkü orada kadının hiçbir değeri yok. Yani Türkiye'deki gibi belli bir yaşa geldikten sonra böyle hanım ağalar falan vardır. Yani Anadolu'da herkes o yaşlı kadının ağzının içine bakar. Ama dışarıda böyle bir şey yok. Yaşlanırsa öl diyorlar zaten falan. Buradaki çok fazla kadın cinayetlerine gelince de ben her seferinde aynı şeyi söylüyorum. Sivrisinekleri öldürmekle uğraşamayız. Biz bataklığı kurutacağız. Yani kalkıyorlar diyorlar ki işte erkek şiddeti kadının canını aldı. Buna tamamen karşıyım. Hiç böyle düşünmüyorum. Erkek şiddetiyle olmuyor. Bir sürü kadın, bir sürü kadını öldürdü kadının biri geçen gün. Kadınlar da öldürür. Kadınlar da yapar. Bütün olay kadın erkek değil sınıfsaldır. Yani bütün mesele kadınların erkeklerle beraber el ele belli bir kafada durumu görmesi ve ona göre örgütlenmesidir. Ben böyle görüyorum. Yani kadın derken inşallah kalkıp da hani erkeklere karşıyız şeyini çıkarmıyorsunuzdur.
Yok.